Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yağız ile birlikte Roblox'ta bir tane pizza yerine geldik. Evet, Papa Pizza. Papa Pizza, pizza yemeye geldik. Pizza, Yağız pizza yiyeceğiz.
Papa pizza. Papa.
Evet ama burada ne kan var?
Papa pizza. Papa.
Burada ne kan var? Bunu sorgulayabilir miyim?
Hocam çünkü ben buraya yemek yemeye gelmiştim. Salçayla kanlar döküldü. Adam kuru kafa pişiriyor.
Gerçekten.
Hadi.
Evet, buradan kaçmamız lazım ya.
Korkmuyorum lan.
Burası iyi bir yer değil.
Korkmuyoruz lan sen benden kötü aşçı.
Evet, burası bu sefer biraz korkutucu olacak herhalde yine. Bakalım.
Lan sen yoksun.
Yok yok. Ee, şey ben, ben daha önceden girdiğim için altta gözüküyorum. Sen geleceksin şimdi. Beni göreceksin. Merhaba.
Allah bu ne?
Allah! Ne oluyor?
Bu ne?
Lan! O ne oluyor?
Lan bu ne?
Lan testere! Lan şimdi geri dön. Geri dönmemiz lazım. Şimdi geri dön. Yazıyor burada. Hayır.
Ya bu ne?
Oo, testere içine girdi. Bye bye. Artık Yağız öldü. Yağız'sız devam edeceğiz.
Hayır, lan bir şeyler fırlatıyor bu.
Aha. Yağız sen konuşamazsın, sen öldün. Şaka şaka.
Hmm.
Gel gel, seni bekliyorum.
Öldü enayi. Aa. Dostum ben bu işin prosuyum.
Allah, orası biraz sıkışıktı ama seni görebiliyorum. Beni göremiyorsun.
Geliyor.
Anam geliyor Papa Pizza. Yağız yedi.
Bu ne?
Papa Pizza.
Dedim ben altıma sıçarım diye.
<laughs> Altını yaptı Yağız. Ben ölmedim. Aha. Kazasına geldik. Oho, o neydi be?
Ya bu ne?
Papa Pizza, sen pizza kimci? <laughs> Yağız bu sefer öldü. Ben Yağız'ı bekleyeceğim arkadaşlar. Şu anda Yağız'ı da bir tane pizza yapıp yiyecek Papa Pizza. Sana geri dön yazmıştı.
Git Papa Pizza.
Yağız sana geri dön yazmıştı o da. Geri dönmediği için Papa Pizza'ya yem oldun şu anda. Seni bekliyoruz Yağız. Kaç artık şu Papa Pizza'dan.
Kaçtım.
Gel.
Ayağımla burkuldu.
Heh.
Ya Papa Pizza çok korkunç ya.
Korktum, altına mı yaptın?
Yapacaktım. Oğlum.
Yine öldü. Iiii. Çok kötü sular düştü.
Evet.
Yakışıklılarım, karnınız acıktı mı?
Yani az buçuk.
Yani mi?
Video çekiyoruz.
Yani.
Asil nerede?
Video çekiyoruz.
Uyuyor. Anne video
Uyuyor.
Evet.
çekiyoruz.
Oynayamadı mı gene anneciğim?
Oyn o, oynat yok.
Yağız seni bekliyoruz.
Oğlum buradan geçmek imkansız neredeyse.
Nereden?
Asil.
Papa ya Papa Pizza rüyama girdi öldüğümde ya.
O şey kazandan mı diyorsun? Gel gel. Bak yukarıda Papa Pizza seni bekliyor. Sa- bize doğru bakıyor. Görecek misin? Gözü bize bakıyor. Çok korkutucu bir şey var orada. Bak sensiz gelsem ben de altıma yapabilirim. O yüzden seni bekliyorum. <laughs>
Bu pizzanın sesi de çok korkunç.
Evet.
Evet.
Ateş ölçerimiz nerede aşkım?
Bilmiyorum.
Burada Papa Pizza var.
Bizim odamızda olabilir.
Bak Papa Pizza.
Baktım bulamadım da annem, o yüzden soruyorum.
Gözü bir bana doğru bakıyor. Yok ya, oraya giremiyorsun. E nereden gideceğiz biz?
Heh, burası.
Aha.
Örümcek ağına dokunma.
Koş koş.
Oğlum bir, bir değsene.
Yağız'a ne oluyor? Yok yok ya, dayanmayacağım. Bu ne? Buradan nasıl geçecek? Önce anla dokunmam lazım yani burada. Yağız, bu seni bekliyorum ama. Oo!
Ya dokunmadım ki.
Evet <laughs> Yağız. Seni bekliyoruz. Yağız bir türlü geçemedi. Yağız hadi geliyor. Ya buradan aşağı atlasam mı ya?
Adam.
Burada da yine örümcek ağı var. Ama erkek atla.
Ya bu ne oğlum? Değme mi?
Yağız'cığım biraz sakin anneciğim.
Tamam.
Yani. Bir gel artık gel. Ben, ya ben buraya diyersem ölür müyüm diye korkuyorum ama.
Oğlum bu ne ya? Burası geçilmiyor.
Yağız hep ölüyor, ben gidiyorum. Lan. Açıldı, ben atlıyorum aşağı.
A atla. Bir dakika, son bir şans versene. Gelmeyi deneyeceğim.
Yağız öldü maalesef. Şaka şaka, seni bekleyeceğim tabii ki. Yağız gel artık yani. Şu şu örümcek ağlarından bir gel.
Ya bu ne? Oğlum geçilmiyor ki.
Yağız bay bay.
Oğlum geçilmiyor ki. Sen nasıl geçtin? Hile mi buldun?
Ya hile yok. Oha! Aa, taşlar değmememiz lazımmış burada. Bak burada şöyle bir yer var.
Oo, geçtim. Geçtim geçtim bir dakika.
Tamam gel, burada şöyle bir yer var. Şu e, şeyle taşlar değmememiz lazım.
Biliyorum bak.
Sakın değme, yoksa şeyler geliyor.
Sen de mi ölürsün?
Evet öldüm ben şu anda.
Bekliyorum.
Bekle beni.
Ya oğlum Papa Pizza'nın gelmesi canım. <laughs>
<laughs> Geldim. Oo, bu ne? Oh my god dostum.
Acaba acaba aşağı düşecek olursak cin gibi eliyle, sihirli eliyle çıkıyor mu biz cin gibi?
Bilmiyorum. Yağız bu sırada aşağıya cımburlop diye düştü.
Cin varmış, evet cin.
Annem şu ateş ölçer nerede olabilir?
Anne bilmiyorum, videodayız bu arada.
Seni bekliyorum burada.
Tamam.
Bu boru.
Yağız.
Ay!
Ölme sakın Yağız.
<laughs> Bari o şeye düşseydim ya.
Aşağı düştü.
Tamam bak son şans. Son, son şans.
Aşırı bağırıyorsunuz gençler.
Son şans. Ya bu ne?
Yağız seni bekliyorum.
Videonu durdur.
Tamam, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar Yağız bir zamandan sonra geldi.
İki saatte.
Evet, iki saatte.
İki saat sonra.
Haydi. Yukarı yukarı yukarı.
Bak bir de Papa Pizza arkamızdan kovalıyordur. Ve karanlık karanlık.
Yok artık o kadar şey değil.
Ve her yerde lazer var.
Yukarı yukarı yukarı. Oh burada. Papa Pizza mı burada? Aha burada.
Sen gir.
Senle girerim. Allah geliyor geliyor. Papa Pizza geliyor. Papa Pizza Yağız yedi.
Oğlum hadi lan.
Ya beni yakaladı. Of.
Korkunç değil mi?
Gel lan Papa Pizza. Adam sen gel lan. Nereden kaçacağız da sormasayıp burada? Sormasayıp burada nereden kaçacağız? Aa buradan kaçacakmışız. Burada var. Biraz öldün herhalde.
Tipe bak ya.
Yağızsız devam ediyoruz.
Oğlum nerede?
Sana söylemeyeceğim yine. Sen uyusun artık. Bay bay Yağız. Yağız Papa Pizza'ya yem olduktan sonra işim çok daha zorlaştı. Bu arada tek başımayım artık. Allah! İskeletler var.
Buldum bekle.
Levyeyi bulmam lazım. Ya Yağız ben buraya sen senle gelmem lazım. Yok yok gel yok gel gel seni bekliyorum burada. İskeletler var. İskeletlere değersem ne olur?
Lazerli yere geldim.
İskeletlere değersem bir şey olmayacak değil mi? Bir şey olmayacak değil mi iskeletlere değersem?
Ya. Bir de bir şey olmuyor herhalde.
Buldum levyeyi.
Bir değsene ya.
Yok. Levyeyi buldum da neyden levye?
Ya oğlum ben değerim, ben her şeyi, ben ne geldiğini öğrenmek için her şeyi değiyorum ben. Bir dakika geliyorum.
Açtım. Açtım. Gidiyorum ben. Ya sensiz gidiyorum.
Aa geliyorum. Evet ne oluyormuş? Ee bir şey olmuyormuş.
Tamam bir şey olmuyor şey sen de. Korktum ben bir anda. Haydi gidiyoruz. Ben gidiyorum yani daha doğrusu.
Ben de geliyorum bir dakika.
Burada böyle asansör gibi bir şey var.
Beni beklesene o asansör geçince.
Oradan gidiyorsun. Yok. Beklemek yok artık.
Ya. E iyi oğlum bayağı zor olur.
Korkunç yerler gelirse bekleyeceğim.
Tamam.
Mutfak. Mutfak. Mutfağa geldim. Ya burada düşeceğim ben ha. Aşağı düşmek istemiyorum. Yardım et. Diyor. Allah, burası çok zor. Acayip zor. Allah, öldük. Ya buraya bir gelsem burası acayip zor.
Ben tekleyemem.
Ben de şu an tek diyemedim.
Ya oğlum geç.
Aa! Aa, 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 aa. Aa! Allah.
Ya oğlum değmiyorum ki.
Oh, geçtim. Oh.
Ya.
Atla. Doğum bu şekilde. Bu şekilde doğum. Bu ne? Bunun için atlamam lazım. Atlarım. Hayır, lava gidiyorum. Öleceğim. Senden kaçmam lazım. <gasps> Lavın içine gidiyorum. Lan öleceğim. Şurada ha.
Oğlum bu ne?
Aşağıda lavlar var.
Mutfak yazıyor bir de ya. Yardım et yazıyor.
Senden mutfağa yeni mi geldin Yağız?
Hı hı.
Ben oraya şimdi çoktan geçtim.
Ya oğlum mutfak çok zor.
Ben de sana dedim ya. Mutfağa geçmem biraz zor.
Tamam, Papa Pizza'nın yakaladığı yerlerde bekliyor muyuz?
Tamam, bu şekilde.
Hı hı.
Korkunç yerler yani. Bu şekilde yazıyor. Evet, buradan gideceğiz. Eğer ki lava düşersek kötü şeyler olabilir. Çıkış. Çıkış buradan.
Ya bu ne ya?
Çıkış lava pizzayla kapışacağız herhalde. Çıkıyorum. Eve koş. Burada seninle birlikte koşmam lazım. O olmaz diye.
Hı hı, bekle.
Tamam, ben burada burada duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, video devam ediyoruz. Eve koş. Burada kesin korkunç bir şey olacak, gelecek herhalde.
Ha ben burayı biliyorum, ormanda bizi yakalamaya çalışacak.
Allah. Ev nerede?
Koş. Bak geliyor.
Koş. Koş.
Asil Yağız.
Sesi kısalım burada bir tek.
ArdaCan Yağız.
Aa, oradan geliyor.
Arkamdan geliyor.
Ee, tamam. Sen
Ya burada ölmek istemiyorum.
Yanlış yere gelmişim.
gelecek.
Yakaladı.
Allah. Beni yakalamadı. Ben geldim. Ben gittim. Oho! Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yüz kaldı. Bay bay.